Merhabalar. Şimdi çiçeklerimizi porselen işte fincandır, bardaktır veya porselen objelerdir, onlara dikmek için altlarına nasıl delik açacağız onu göstereceğim sizlere. İnşallah başarılı olurum. Öncelikle bir leğenin içerisine su dolduruyoruz. Sonra alt kısmına delik açacağımız objenin içine bir bez yerleştiriyoruz. Sıkıca iyice. Sonra bunu suyun içerisine batana kadar koyuyoruz. Su üzerine batması lazım. Suyumuz biraz eksik geldi. O yüzden biraz daha ilave ediyorum. Evet. Suyumuz fincanı geçecek. Bu şekilde bastırıyoruz. Bir elimizle, bir elimizle de deleceğimiz kısmı belirleyip bir yandan bastırıp bir yandan da delik açmaya çalışıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Suyun içerisinde yaptığımız için kaymalar oluyor. O yüzden bir yandan bastırıp bir yandan delik açmaya çalışıyorum. Evet, şu anda bakın fincanımız kırılmadan deliğimizi açtık. Bu şekilde tekrar çıkardığımızda dikeceğimiz çiçeğimiz için fincanımızın arka kısmında fazla pürüz oluşmuyor ama iç kısmında birazcık dediğimiz gibi böyle ufak parçalar dağılmış oluyor. Onun da hiçbir zararı yok. Şu anda çiçeğimizi dikebiliriz. Umarım faydalı olmuştur.